LinaveLara. Buraya attım kendim.
Evet. Evet kızlar, şimdi Lina bu tarafa geç, şu tarafta.
Tamam.
Ne oynayacaksınız?
Ee, merdiven.
Sen ne oynamak istiyorsun?
Ee, don.
Don, tamam. O zaman taş, kağıt, makas yapın. Kim kazanırsa önce onun istediği oynansın, sonra diğeri oynansın.
Taş, kağıt, makas.
Lina kırdı. O zaman önce merdiven. Hadi bakalım.
Makas.
Hadi oynayın.
Makas.
Evet, sen kazandın Lara. Merdivencilik mi oynuyorsunuz?
Merdivenden çıkacağım. Bir daha.
Bence takla da atabilirsiniz ya. Merdivenden inen takla atsın. Ama Lara'ya dikkat Deroş.
Ben,
Hop, yavaş kız düştün. <laughs>
ben de bazen oraya düşebilirim.
Evet anneciğim.
Şimdi bebek geliyor. Aa, bak bir geliyor.
Böcek mi geldi? Hemen o böceği öldürelim. Deren vur ayağınla böceği. Ay öldü ya. Aferin sana, harikasın.
Bir daha öldüreyim mi?
Hadi öldürün çabuk böcekleri. Aferin sana, aferin. Harikasın.
O zaman bir daha.
Bir şey diyeceğim. Arı uçuşuyor. Arıları nasıl öldüreceğiz?
Ben biliyorum ben.
Nasıl öldüreceğiz?
Ee, arılar yere koyunca onu zıplayacağız.
Şey yapalım mı? Sinek öldürür gibi böyle.
Evet.
<laughs> Aferin size ya. Hepsi öldü. Şimdi sırada hangi oyun var?
Benim.
Evet, sırada Deren'in istediği var anneciğim. Sen kazandın, önce merdiven oynadın.
Benim.
Şimdi Deren'in istediği. Don mu oynuyoruz?
Evet.
O zaman ben davuzuna bir iki üç deyince donuyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Başlıyorum. Hadi siz dans edin, ben söyleyeceğim. Davuzuna bir iki üç. Lara yandın ya. Sen bilmiyorsun bu oyunu. Hadi dans. Devam. Davuzuna bir iki üç. Kız Deren bayıldın mı kız? Hadi devam. Davuzuna bir iki üç. Deren çok akrobatik atlayışlar yapıyorsun ya.
Ben nasıl yapıyorum?
<laughs> Hadi bakalım. Davuzuna bir iki üç. Lina havada dondun ya. Devam. Kız kalksana. Lina ayılamadı daha Deren. Hadi son donuşu yapıyoruz.
Tamam.
Bu donuşu kazanana ne yapalım?
Ee, ödül verelim.
Ne ödül verelim?
Hmm, cips.
Tamam, mantıklı. Hadi bakalım. Son. Davuzuna bir iki üç.
Ama ikiniz de kazandınız. O zaman hadi ikiniz de yiyebilirsiniz.